Evet, günaydın herkese. Şu an Los Angeles'tayız. Bir tane araba kiraladım. Çok güzel bir araba kendisi. Bunun videosunu çekeceğim. Ama arabayı teslim alma stili çok garip. Size onu göstereyim. Araba çok güzel bir araba. M4. <laughs> Şifreyi söylesene aşkım.
34, 75, 89.
Dur.
Göstersen tam basar.
75
89.
89.
Aa.
<laughs> Çok iyiymiş. Bunu herhalde böyle kapatıyoruz.
Diye.
Ha, bu şekilde içeri alıyoruz. Oha, çok ilginç. <laughs> İyi bakalım.
Aynen. <laughs> Çok ilginç.
Hadi gel. Ha. Ne oldu?
Gülüyorum. Aşkım.
100 dolar alma challenge mı yapsam şurada? <laughs> Biliyor musun onu?
Biliyorum.
Arabanın kendisi bizim ülkede şu an bu araba 20.000 milde, yaklaşık 35.000 kilometrede. Şu son dolar kuruyla herhalde 1 trilyonu bulmuştur. İkinci elde yani, ben sahibinden olan fiyatlara bakıyordum. Orada yaklaşık 700-800 bin TL'lere satılıyor araç. Düzgünü. 700 bin TL bilemiyorum. Bizim ülkede bunları almak çok zor.
Bizim ülkede bunları alınsa
Arabanın ikinci eli burada 40 bin dolar. O da şu an yani 6 ile çarpsam 240 milyar eder. Yine 3 katı, 2,5-3 katı daha fazla Türkiye'de yani. F82 BMW M4 aracı inceleyeceğiz. Bu araba 2014 yılında üretime başlanmış. 4 serisi yaklaşık 2012 yılında piyasaya sürülmüş. Normal araç olarak M versiyonu 2014'te satışa sunulmuş. Bu gördüğünüz araç 431 beygir gücünde. Bu araba otomatik DCT şanzıman, 7 ileri. 0-100 hızlanması 4.1 saniye. Çok başarılı bir araba. Geçmişi daha çok M3'e dayanıyor. Onun başlangıcı şu an yeni M'in, daha doğrusu yeni BMW'lerde kupe 3 serisinde kupe yok biliyorsunuz ki. 4 serisi devraldı o kupe versiyonunu. Şu an 3 serisi sadece sedan olarak üretiliyor. M3 de sadece sedan olarak üretiliyor. Şu an Los Angeles'ta inceliyoruz. New York, Amerika'da. Bu arabanın buradaki satış fiyatı sıfırı 84 bin dolar. Tabii bu biraz daha özellikli bir araç. Karbon tavanı var, özel renk seçimi var. Jantlarında M jant seçimi var. Ondan sonrasında seramik frenler var. Bu aracın sıfırı 84 bin fakat ikinci eli 40-45 bin dolar civarlarında. Türkiye'de bu aracın ikinci eli 650 bin TL ile 700 bin TL arasında değişiyor. Tabii bu bizim için çok yüksek bir fiyat Türkiye standartlarında. Arabanın motorundan bahsedecek olursak önceki M'lere göre biraz daha motoru ufaltıldı fakat performansı gayet başarılı. Arabanın şu anda 3000 motor, 6 silindir, çift turbolu bir motora sahip. Bu aracın rakipleri C63 AMG yeni modelde. Bence Amerikan sınıfında Dodge Challenger SRT olabilir. Veya Dodge Challenger'ın Demon versiyonu olabilir. Bunları da vakit bulabilirsek, o araçları da bulabilirsek yavaş yavaş inceleyip size kıyaslayacağız. Biraz da içine bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel ayna detayı. İç kısmı siyah deri. Çok güzel bir M tasarım direksiyon hemen bizi karşılıyor. Kamera bile M4'ü zoomlayamadı kendini. Şu şekilde navigasyonu var. Çok güzel bir iç trim. Tabii ki de en sevdiğimiz BMW'nin vites stili. M'lerdeki vites stili. Şimdi aracı bir çalıştıralım. Sonrasında içini inceleyeceğiz.
Çok tatlı, güzel bir sesi var. Bu ekstra bir ses değil. Arabanın orijinal sesi. Cold start'tan sonrasında aracın içini biraz inceleyelim. Şimdi burada bu araçta tabii çok güzel bir seçenek var. Şu gördüğünüz gibi ekranın P'nin altında sürüş dinamikleri var. Şimdi buradan ben hepsini en düşük seviyeye alacağım. Araç şu anda bu sürüş dinamikleriyle günlük hayatta kullanılabilecek şekilde. Tabii bu konfortta sesi bu şekilde. Buradan öncesinde direksiyon sertliği, onu da size göstereyim. Bu gördüğünüz bu direksiyonun daha spor, daha agresif olmasını sağlıyor. Çok daha sertleşiyor direksiyon. Bu şanzımanın rahat, spor ve Sport Plus tam agresif bir sert bir şanzımana, daha ağır bir şanzımana geçirmesini sağlıyor. Burada da aracın daha agresif bir sürüş için geri kalan dinamiklerini ayarlıyor. Mesela burada analiz ettiğim arabanın egzoz valfi açılıyor ve daha fazla ses veriyor araç. Bunu şu an deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi aşırı bir ses farkı var. Tabii ben bunu daha güzel bir şekilde size egzozunu dinletmeye çalışacağım. Onun dışında araç mille tabii burada. 200 mil kadran var. Mil yaklaşık 1.60, 1.66 civarında hesaplanıyor. Yani 320 kadrana tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi start stopu var. Onun dışında gayet güzel, çok geniş bir ön göğüse sahip. Zaten ben genelde BMW'nin orta göğsündeki tasarımı ve kullanılan bu joystick sistemini çok başarılı buluyorum diğer araçlara göre. Çünkü çok daha kullanması basit. Buradan her şeye ulaşabiliyorsunuz. Şu ana menüden, oradaki ana menüden her şeye ulaşabiliyorsunuz. Ve kullanımı çok rahat. Buradaki joypad'de. Araçta bu şekilde koltuklarında hem arması var ve bu içinde bir ışık var, yanıyor. Çok tatlı gözüküyor bence. Onun dışında gördüğünüz gibi Sade iç tasarıma sahip. Koltukları ama çok güzel. Arka taraf daha sade tabii ki de. Ama genişlik olarak derseniz biraz genişlik dar. Arkadaki insanlar bence sıkışır diye düşünüyorum. Bunda gördüğünüz gibi sunroof yok. Sunroof olmamasının nedeni aracın karbon tavana sahip olması. Şimdi sizinle aşağı inip biraz aracın sesini dinleyelim. Bu vites sisteminde çok ilginç bir olay var. Araçta P yok. Araçta geri, boş, ileri var. DCT şanzıman. Ve işin ilginci, aracı kapatırken D'yi alarak kapatmanız gerekiyor. Yoksa araba uyarı veriyor. Boşa alıp kapattığınızda da araç uyarı veriyor. Aracı da boşa alalım. Gördüğünüz gibi bence çok başarılı. Ve aracın önüne bakalım. Aracın sistemi çok güzel. Çift turbo beslemeleri çok göz dolduruyor. Burada 6 silindire sahip motor görüyoruz. Şurada. Kapağın içerisinde. Burada çok güzel bir kule gergisi var. Aracın aerodinamiğindeki gücü sağlıyor. Çok hoşuma gitti. Kahveni koy oraya.
Yo, elimde tutarım. Bir elim boş ya zaten.
Evet, her şeyimiz tamam. Arabayı üzülerek teslim ediyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl oluyor? Birbirine benziyor. Sıkıntı yaratmaz geri verir.
Arabayı kilitleyip koy da.
Aynen. Bir de benim yüzümden çalmasınlar. Kapatıyorum.
Üzülmeyin, şifreyi size de vereceğim. Çalabilecek olan buyursun. Sistem çok katı. Vallahi gitti ya. Açılmıyor değil mi? Açılmıyor.
Fotoğrafını çekip at istersen. İçine koyduğuna dair.
Sonuç olarak arabayı verdik. Bayağı moralim bozuk. Bizim ülkede buna ulaşmak çok zor olacağı için. O yüzden anca işte bindik, keyfini aldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Haydi. Bırakalım arabayı artık buraya. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunun gibi diğer videoların da gelmesi için lütfen videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Harman Kardon tabii ki de.